Bilgisayarda çok çalıştım. Bir ara vereyim, kafamı dağıtayım. Evde yalnızım. Hanım çıkar çıkmaz bugün tek sineğini yaşadım. Ekran önünden jet gibi. Sonra çalışırken tekrar geldi, havada yakaladım. Tekrar ekran önünde. Tanıdığım bir tip. Çivi gibi sokanlardan karıncaya bile benziyor. Bugün tek gördüğüm sinek o. Bir de sabah burada galiba biraz. Yok ya, var mıydı sabah? Zannetmiyorum. Hiçbir odada başka yerde yok. Ne mutfakta ne banyoda. Çabalarımız meyve veriyor. Fakat o sinek tipini tanıyorum ve köpeklerle bağlantılı olduğunu biliyorum. Kedilerde de olabilir. Kafesin önünü temiz tutuyor. Telefonla ise bir kısma geçmiş. Google başından sonra haber. İmamoğlu da İmamoğlu, Ümit Özdağ falan çıkıyor. Demeç vermiş. Cumhurbaşkanı aday olmasaydı tutuklanmazdı falan. Yok kanat takın uçsun anasını satayım. Başımıza melek ilan edin. Onun soygunculuğu nedeniyle kaç kişi, kaç kişi hayatını sona erdirmiştir. Bu sabah benden bahsetti. Kendimi göstereyim. Zamanlama mükemmel ve şaşmaz. Bum bum, kalkıyoruz. Serbestçilik yapacağız.
Düt düt. Benim hayatım tesadüfler dolu ya. Besbelli. Bütün hayatım tesadüften ibaret. Kapatıp biraz yakınlarla konuşayım. Şimdiye dek öğlen sonrası en lezzetli kahve oldu. Şu köşeden ise bira kutuları sıkıştırmaları sona ermeyecek gibi. Ne yapsam, hepsini toplasam mı bir torbaya? Para eder bunlar yani. Hurdacıda. Sigara da bitti. Ne kedi ne köpek gördük. En rahat balkon turu. Ben böyle suçlayarak rahat bırakılırım. Bu gidişle belki sigarayı da bırakırız. İnşallah. İyi günler. Afiyet olsun serçecik.